Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü şimdilik videomuzun adı ee, AYDEDE Elektrik YouTube çellerinin YouTube ee, YouTube video sayısına bakacağız. Kanalımıza hoş geldiniz. Bir de Esenkent Bahçeşehir AYDEDE Elektrik'te bir de YouTube kanalının da bir tane bir şey bakacağız arkadaşlar. Bir de video sayısı bakacağız. Arkadaşlar bir tane dördüncü zilimiz bir de de değişti, değiştirmek diyor. Onu diyor. Bu videoyu indiriyorum şu anda görmüş olduğunuz gibi. AYDEDE Elektriği'nin şu anda görmüş olduğunuz gibi burada altında bir mavi bir de noktada görebiliyorsunuz. Mavi, mavi bir noktada bir görmüş olduğunuz gibi videoyu yüklüyor diye videonun yüklediğini gösteriyor görmüş olduğunuz gibi. Bu mavi nokta tamamen dolduktan sonra videoyu bir de göster diye bir tıklıyorsunuz. Artık YouTube sana bundan sonra bu kanalımın adında bir o videoyu sana gösterebiliyor. Bak videoyu göster diye bir, bir tane daha video indirmiştim. Bu kanalımını e, bir bu kanalımına bir bir tane daha bir video indirmiştim görmüş olduğunuz gibi. Videoyu bir göster diye yazdıktan sonra video hazır dedikten sonra ben bunu bir de görmüş olduğunuz gibi üst taraftaki YouTube kanalının üst tarafındakini bir de AYDEDE Elektriği'nin bir de görmüş olduğunuz gibi veya gördüğünüz gibi dördüncü muramız zilimiz değişecekti. Koçtaş'a gittik, bir tane ticaret merkezinin oradaki Koçtaş'a gittik zil satın aldıkça. Ondan sonra biz zili çekmiştik. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, evet, dakikası iki dakika çekiyor görmüş olduğunuz gibi. O videoyu oynatıyorum gençler. O videoda biz bakalım. Arkadaşlar güvenlikler söylenmişler. Migros güvenliği. Migros'un içerisinde çekim yapmak yasakmış. Bakalım bu videoyu izleyelim. Bu videolar bakalım neler oldu gençler.
Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çıkıp Anne a, arabayı alabilirsin.
Arkadaşlar biz alışverişten çıktık.
Araba be e, sende dursun bir de.
Alışverişten çıktıktan sonra biz kapının önüne geldikten sonra Migros marketin güvenliği söylendi bize.
Arkadaşlar şimdi bugün sizlere Migros'ta kalabalık gençler AYDEDE Elektriğe gidip dördüncü Mura'nın dairenin zilini değiştireceğiz.
Migros marketin içerisinde orada çekim yapamıyorsun genellikle. Çekim, çekim yapmak yasakmış.
Güvenlik yani güvenlik güvenlik görevlileri birazdan söyleneceklermiş bizi çünkü yani orada çekim yapmak yasak diye gençler oğlun içinde gençler görmüş olduğunuz gibi.
Arkadaşlar şimdi bugün sizlere ee, akıllı konuşan zilmiş, o zil konuşuyormuş. Kapı çaldıkça misafirimiz geldi. Lütfen kapıyı açabilir misiniz diyor. Nutnusan marka Ding Dong zil aldım. Onu Aydede Elektriğe gittiğim zaman göstereceğim gençler. Bunu gösteremem.
Arkadaşlar bir de o da gösteremem, şeyde olduğunu gösteremem yani. Ne diyeyim yani görmüş olduğunuz gibi. Bak bir de Migros'un bir de şeyleriyle e, güvenlik görevlisi doluşuyor. Yaramazlık yapanlar, çekim yapanları görüyorsa onlara kızıyor, uyarıyor gençler.
Zilimiz ancak şehirde görmüş olduğunuz gibi.
Arkadaşlar zili ben direkt kendim çantanın içine koydum gençler görmüş olduğunuz gibi. Bir de şimdi bu videonun kaydında, telefonun kaydında da bir de zili de gösterecekmiş.
Kutusunu açamam. Aydede Elektriğin oraya gittiğim zaman göstereceğim. Şunu kutusunun içine koyuyoruz. Annen ödenesi yapacak, kasadaymış. De parasını ödeyecekmiş. Migros'un otoparkı tadilatı girinmiş. Mağaza açılıyormuş, M T Park açılıyormuş, M T K K anlıyorlar bizi şu an. Açılışta olmuyormuş. yirmi beşinde, yirmi beş Eylül'ünde açılış olacakmış. Eylül'ün yirmi beşi yirmi altısı demişler. Altısını açılıyoruz, açılıyız diye. Demişler
Arkadaşlar genellikle Mede Park'ın içerisinde genellikle tadilat olduğu için bizi müşteriyi içeriye almıyorlar. yirmi beş yirmi altı Eylül'de alacaklarmış. Nadia Trafik diyor ki Bahçeşehir'in Mede Park'a hizmeti vereceklermiş. Sonra müşteriyi içeriye alacaklar görmüş olduğunuz gibi. Bu videoyu yeni indirdiğimde şu videonun cep telefonundan kaydını şu videoyu izleyebilirsiniz gençler.
gençler.
Şu an kapıda bekliyorum. Kapıda dayandım. Bir de güvenlik güvenleri bir de vurmuşlar gençler. Bir de çekim yapmak yasak demişler. Direkt Migros'un direkt dışarıya çıktım gençler. Güvenlik güvenlileri e, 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 çünkü söylenmesinler diye dışarıya çıktım gençler.
Çıktıktan sonra çıkacağız. Aydede Elektriğe yola çıkacağız.
Annen çıkana kadar video çekeceğim yani, öyle diyeyim yani gençler.
Telefonun kaydı genellikle beş dakika çekiyor. Telefon kayıtlı çekiyor gençler. Telefonun kayıtı uygulamasını indirdim gençler. İndirdikten sonra beş dakikası telefonun kayıtı çekiyor arkadaşlar. AYDEDE Elektrik bir tane ilk daha böyle uygulamana indirdi. Ondan sonra telefon dakikası sayıyor. beş dakika, altı dakika diyor, sayıyor gençler. Videoyu oynatıyorum ha. Yeni indirdiğimizde videoyu.
İçeriye giremezsin
Çünkü zilimiz bozulmuştu. Zilimiz bozulduğu için biz bunu internete yeni paylaştık. Yeni paylaştığımızı telefonun kayıt altındaki bu video ile bilerler. O e, yüklediğimizi videoyu çekiyor gençler. Kayıt çekiyor görmüş olduğunuz gibi bu telefon.
maskesiz. Zaten korona Covid on dokuz var İstanbul'da. Koçtaş'a şuradan giriyorduk. Koçtaş'ın artık girişi kapandı, dışarıdan giriş yapacak vatandaş müşteri Koçtaş'ın.
Arkadaşlar çok yaşamakta hoşgörü biliyorlardı. Çok güvenli görmüş olduğunuz gibi. Güvenli olduğunuz gibi.
Böylelik şey var gençler. Koçtaş artık bundan sonra sağ kapıdan girinecek gençler.
Koçtaşı artık bundan sonra gençler bir de dışarıdan giriş yapabileceğiz.
Migros'un aç şeylerini, manzaraları var.
Ve görmüş olduğunuz gibi.
Buradan çıkacağız. AYDEDE trenin oraya taksiyle yola çıkacağız gençler. Yasak. Abi bir yasak.
Bak güvenlik görevlileri gelmiş.
Arkadaşlar yasakmış çekim yapmak.
AYDEDE Elektriği direkt gitmeyi söylermişler. Ama bak yapmayın böyle, ayıp ediyorsun. O zaman Migros'un içinde çekmeyelim, o zaman dışarıda çekelim ama abi bak böyle şeylerde yapma böyle şeylerde işte.
Marketin içinde çekim yapmak yasak. Burada çıkacağız ya. AYDEDE trenin oraya yola çıkacağız.
Abi böyle sinir ediyorsun, böyle ayıp ediyorsun. O zaman biz Migros'un içerisinde çekmeyelim, bir de dışarıda çekelim o zaman. Migros'un içerisinde güvenlik var. Ne zaman yasaklıyorlar arkadaşlar. Böyle şey saçmalıkla olur, böyle saçmalıkla olmaz gençler. Böyle şey olmaz ki gençler arkadaşlar.
Çekmek.
Ben, ben de söylendim Migros'un içerisinde ki çekim yapmak yasakmış diye söylenmişler.
Arkadaşlar dışarıya giriyoruz. Çekim yapmak yasakmış diyorum.
Arkadaşlar sizi görebilirsiniz kaydında. Siz kaydı artık görebiliyorsunuz.
Ne yapalım yani gençler? Kasada ödemesini yapacak. Ondan sonra AYDEDE trenin oraya gideceğiz.
O da kod ne?
Çekim yapmak yasakmış Migros'un içerisindeymiş gençler.
Migros'un tam önünde gençler traktörle direkt şeye kazıyorlar. Yere kazıyorlar gençler.
Cevap vermedim, takipçiyle konuşuyorum.
Bahçeşehir'in Efendim anne.
Arkadaşlar şimdi biraz ileri alalım. İkinci bölüme videoya geçeceğiz. İkinci bölümü videomuz bakalım indiriyor. YouTube'dan indiriniyor. İndiriniyor. Onu da birazdan indirecek gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar. Kaç da tane videosu olmuştur. Şimdi biz önceki gün bunların da buraya geldikten sonra otelde Şarköy Terziköy'de çektiğimiz otelde çektiğimiz videolarımız var. Bir de şu şuradaki biliyorsunuz. Bugün otuz bir Ağustos yazan yer biz ilk Silivri'ye gittiğimizin arabanın tam önünün yolu yolu e, çektiğimizi videoyu ingele bu bu videoyu oynattıktan sonra biz Silivri'ye giderken bu yolu gösteriyor. Bir de yarın Silivri'ye giderken ben bunu paylaştım. Şu videoyu yirmi dört yirmi yedi dakikası bu video var ya. Buna da bu videoyu da bir de yarın Silivri'ye giderken haber verdim internette. Şimdi bunların da böyle de bu Bahçeşehir Esenkent değil yani bu bu YouTube kanal genellikle. Bunların da genellikle biz şöyle de bir görmüş olduğunuz gibi böyle Aydede Elektrik şeşenek böyle videolarda engeline şeyleri engeline paylaşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi on dakika telefon kaydında gençler. İlk Silivri'ye gittiğimde hastaneye kaza ilk geçirdiğimde aşağıya inerken böyle bir görmüş olduğunuz gibi benim arkada tekerlek sandalyesinin arkasında hemşire doktoru var gençler. Hemşire doktorsunla benim benim Aydede Elektrik bir hemşire doktorsunla birader onlar sayfası ve e, bir sayfa bir resim çekilmiş. Annem çekti ama ben çekmedim. Evet. Bak şimdi buradaki bu, bu arabayla ilk e, Temmuz'un yirmi dokuzuna otuz birine sonuna kadar geldiğimizde Temmuz'un kolumunu e, dikiş aldığına giderken ben bu yolu çektim. Bu ikinci gitmiştik. İkinci gittikten sonra ikincisine birincide hastaneye yatmıştım. İkincisine ameliyatının dikildiği yer kolumu ben bundan sonra genellikle dikişleri aldığına gitmiştik. Bir tane Akbatı'dan Turkcell'den bir de hediye robot geldi. Robotu çektiğimizin şöyle de bir videoyu bizim ben de bizde genellikle bu videolarımız genellikle duruyor.
<coughs> Evet arkadaşlar. Doktorların kaydı ettiği kollarımız kırık olduğunu gösteriyor. Kolu kırıyor. Kaza geçiriyorsun. Kolları görmüş olduğunuz gibi. İlk, ilk kaza geçirdiğimde altı Temmuz iki bin yirmi bir Salı günü oldu kaza. Editörüm, editörümde bir tane araba ayarlamışlar. Arabayla tam Esenyurt otobana, eski otobanı gösteriyor. Tam karşıda görebiliyorsan Esenyurt otobanı da. Esenyurt otobanın tam sol tarafında bir tane yeni bina dikilmişse, biliyorsunuz eğer yeni bina eğer ki dikilmişse, yeni bir tane bina dikildi oraya tam. Yolun tam sol tarafında bir tane yeni bir tane bina var. O dikildi. Kaza olmasaydı böyle bu YouTube görüntüler böyle olmayacaktı. Sivilli hastaneleri böyle şeklinde YouTube böyle şeklinde böyle hastane görüntüleri göstermeyecekti kaza olmasaydı. Bak kaza olmasaydı tam bu videoları alarm paneli gösterecekti. Bir de alarm sileni gösterecekti. Tam Sivilli hastanemizin Aydede Elektriği'nin YouTube kanalında ne işi var ki? Sizi merak ettiğiniz için, siz merak edersiniz diye YouTube'dan sizi çekiyorum. Hastaneye çekip paylaşabiliyorum. Ama Migros'ta eminim ama çekim yapmak yasaktı ama. Migros güvenlikleri doluşuyordu. Hastaneye ilk girdiğimizde, ilk Sivilli'ye gittiğimizde ben hiç güvenlik görevlisi görmedim çünkü. Yani oğlun için olabilir yani gençler. İlk bu videonun Bahçeşehir'de Esenkent'te bir de bina çünkü on katlı olduğu için on katlı da hiç kimse oturmadığı için bir bu videoyu merak ediyorum. Şunu izlemek istiyorum. Şu neymiş gençler? Tamdan başlatacağım. Bir dakika. üç Haziran ayının bu videonun doğumlu ait olan iki bin yirmi birde çektik tekrardan. Oynatıyorum bu videoyu.
Başına gelmeyecek abisi.
Tamam.
Benle beraber.
Yalnız gelmesin abla.
Aha.
Birlikte gelin.
O sırada ziyarete gelebilir.
Arkadaşlar şimdi bugün sizlere herkese merhabalar.
Şimdi biz şöyle bir dolaşıp binanın içine çıkacağız abi. Tamam mı? Gel asansöre bin Emir'ciğim.
Abi otoparkı nerede iniyoruz?
Arkadaşlar şimdi bak binanın otoparkı şuraya giriyordu. Bak vendelene pisliğe baksan, çürük baksan bak vendilen tam rengi değişmiş. Tam aşağı inen e, su gelmemiş. Vendelenin tam üstü direkt su basmış. Vendilen çürümüş. Tam oraya kadar, vendelenin sonuna kadar, otoparkın sonuna kadar aşağıya inemedim. E, dükkanın sahibi söylermiş.
Orada fareler var, inme demiş. Biraz uzaklaştım, bir de baktım sonra yukarıya çıktım fare var diye.
Tamam bak oraya da bir kere.
Vallahi ben çok korkuyorum.
Tamam korkmana gerek yok. Bak bir kere oraya.
Abi ne var burada? Fareler falan var, dikkat et.
Ha, öyle orayı çekmene gerek yok.
Asansör geliyor, asansör.
Tamam çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Buraya ne olmuş merdivene ya?
Islanmış hep merdiven.
Şimdi
İnmene gerek yok oraya.
bakacağım artık. Şimdi arkadaşlar şimdi bugün ben sana ne demiştim?
Asansörün açılışını çekiyorum gençler.
yirmi beşinde. Şimdi boş konu.
Asansörü,
Efendim?
asansörü, otoparkı, yani açılan o asansör kapısı zaten ambalajını bırakmış. Binanın sahibi bırakmış gelen.
İndirebiliriz. Şimdi onuncu kata çıkarım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bugün asansörle onuncu kata çıkacağız.
Binanın şu anda en üst katına çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar, komple yok zaten binanın. Bakın arkadaşlar. Genellikle en üst katına çıkabileceğiz. Genellikle bu binanın genellikle en üst katına genellikle çıkabileceğiz. Bir de çıkabildik.
Şimdi bugün sizlere ben sana A Y D Elektrik'te demiştim ya arkadaşlar. Şimdi direkt onuncu sırada kata çıkacağım. Bakalım içeriye gireceğim.
Tamam, bunu kapatıyoruz. Merak ettiğim için açtım, direkt kapatabildim görmüş olduğunuz gibi. Evet, tamam, bir devam edeceğiz. Evet, bu videoların sonuna kadar az video yok. Bu videolar tamamen dolmaya başlamış gençler. Bu videoların sonradan bundan sonra kaydını alabileceksem sonra da alacağım gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle de bir Mart ayında kapıcı gelmiş. Mart ayının A Y D Elektriğinin kapısı bozulmuştu. Kapının kilidi değiştiriyordu. Evet. Daha başka artık videomuz bitmiyor. E, artık videoları bitmiyor. Bu videonun alt tarafı sonuna kadar ilk, yani alttaki bir dahaki videolar yüklenmemiş şeklinde bu yeni kanal açtıktan sonra ilk daha videoları bu videolar yüklendi. İlk YouTube kanalı açıldıktan sonra bu kanalda videolar yüklendi görmüş olduğunuz gibi. Yani arkadaşlar ya. Arkadaşlar kendinize bakın. Bugün e, Esenkent Bahçeşehir'in A Y D Elektrik şöyle şey seçenek bu YouTube kanalına girdikten sonra bu şekilde bir videolarını görüyorsunuz. Videolarımız şöyle bir kontrol edebilirsiniz. Bir de, de edebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videolarını tam yukarıya çıktıkça görmüş olduğunuz gibi videolarını dolmuş üzere dolmuş görmüş olduğunuz gibi videolarımız bu şekilde dolmuş oldu gençler. Videomuzun sonuna geldik. Kanalını, e, kanalımızın abone olmayı unutmayın.
Bu videoyu beğendikten sonra bu videoyu beğenin. Bu videoyu beğendikten sonra kanalına abone olmayı unutmayın. Esenkent Bahçeşehir AYDED Elektrik yazın. Bu videoyu beğendikten sonra kanalına abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize bakın. Ee, gördüğünüz gibi. Şöyle de videoyu kamera olarak açacağım. Kamerayı açtıktan sonra ben bu telefon kayıtlarını kendime yüzüme göstereceğim. Evet, evet arkadaşlar. Bugün kendinize bakın gençler. İlk e, seninle ilk daha telefon kayıtlarına YouTube'a girip AYDED Elektrik güzel bir YouTube kanalları baktık. Videomuzu beğendikten sonra bu videoyu beğenin, kanalıma abone unutmayın. Bu videoyu beğenin tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize bakın. İnşallah veya hoşça kalın veya görüşürüz üzere.
Hani benim bacaklarım olacak?
Telefonun kaydını kapatıyorum artık. Görüşürüz üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Telefonu da getir artık.
Tamam anne. Getiriyorum.
Şarjını bitirdim.
Hadi. Tamam arkadaşlar, telefonun videonu kapatıyorum. Hoşça kalın, kendine iyi bak. İnşallah. Ne bay bay.